Herkese merhabalar. Mergen Satranç Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Serkan Soysal. İlk defa bu video ile tanışıyorsak her hafta satranca dair hem öğretici hem eğlendirici bir takım içerikler paylaşıyoruz. Diğer videoları izlemek isterseniz kanalımıza göz atabilirsiniz. Bugünkü videoda bahsedeceğimiz konu bana yıllardır aslında sıklıkla sorulan bir soru. Genellikle başlangıç seviyesindeki oyuncuların kendilerini geliştirmek için ne yapmaları gerektiğine dair takım soruları var. Bunlardan bir tanesi hem nasıl çalışmalıyız tabii ki ki bu günün konusu bu değil. Bunun yanı sıra satrançta avantaj kazanmak için ya da her satranç maçında yapmamız gereken, seviyemiz fark etmeksizin bilmemiz gereken e, neler var gibi bir soru soruluyor bana sıklıkla. Şimdi bu videoda bu soruyu yanıtlayacağız hep beraber. Hemen gelin videoya geçelim. Evet, bildiğiniz üzere satranç oyunu üç farklı evreye ayrılıyor. Açılış, oyun ortası ve oyun sonu evresi. Ve tabii ki iyi bir şekilde oyuna başlamamız maçın geri kalan kısmında maçı kazanmamızı sağlaması açısından bizim için oldukça önemli. Ve zaten sıklıkla başlangıç seviyesindeki oyuncular bu her maçta uygulayabilecekleri bir strateji var mı sorusunu genellikle açılışla alakalı soruyorlar. Ve kesinlikle var. İster satranca bir gün önce başlamış olun, ister ünvanlı bir sporcu olun, isterseniz dünya şampiyonu ya da Magnus Carlsen olun. Her maçta uygulamanız gereken bir takım prensipler var ve bu prensipleri özellikle başlangıç seviyesindeyken uygularsanız rakipleriniz bundan bir haber olduğu için çok daha rahat bir şekilde maçı kazanmaya başlayacaksınız. Şimdi lafı uzatmadan hemen bu prensipten bahsedeceğim. Ondan sonra aslında neler yapmak istediğimden de bir anlatayım bu videoda. Sonrasında ise bu prensipleri pekiştirecek birkaç tane maç göstereceğim size. Çünkü bu da aslında sıklıkla soruluyor. Evet, açılışta aynı taşla iki defa oynamayalım diyorsunuz. Evet, veziri çıkmayalım diyorsunuz. Rakip çıkarsa şöyle cezalandırmalıyız diyorsunuz. Ama bunu bir örnekle gösterin diyorlar. Haklılar. Şimdi bununla alakalı örneklere de bahsedeceğiz. Şimdi bu prensipten hemen bahsedelim. Her satranç maçında seviyeniz ne olursa olsun, dediğim gibi fark etmeksizin, taşlarınızı açılış evresinde rakipten daha hızlı bir şekilde geliştirip hızlı bir şekilde rokunuzu atıp bunu yaparken rakibin taşlarının gelişmesini engelleyip rakip şahı merkezde bırakıp onu merkezde mat etmeye çalışıyoruz. Her satranç maçında ve seviyeniz fark etmeksizin bunu Carlsen ve dünyanın en iyi on sporcusu da her maçta uygulamaya çalışıyor. Başlangıç seviyesindeki oyuncular da uygulaması lazım. Dediğim gibi hızlı gelişeceğiz, rakibin şahını merkezde bırakacağız ve mat etmeye çalışacağız. Olay bu. Şimdi bununla alakalı gelin hep beraber birkaç tane maça bakalım ve bunun pratikte, uygulamada nasıl karşımıza çıktığına bakalım.
Evet, maç eski zamanlarda bin sekiz yüzlü yıllarda yanlış hatırlamıyorsam oynanan bir maç. Siyahlar amatör bir oyuncu. Dolayısıyla siyahların maç esnasında yaptığı yanlış hamleleri birazcık görmezden gelelim ve temelde beyazların stratejisine odaklanalım. Çünkü bu bizim için daha önemli. Şimdi hemen yan tarafa iki boyutlu tahtamız geliyor. Evet, beyazlar E dört ile başlamış, siyahlar E beş oynamış, at F üç, at C altı ve şimdi burada D dört ile devam edilmiş. İskoç açılışı deniyor buna. Siyahlar E çarpı D dört aldıktan sonra ise beyazlar at çarpı D dört almak yerine fil C dört ile devam etmiş ve pozisyonu direkt İskoç açılışından İskoç gambitine dönüştürmüş. Yani D dört piyonunu bir feda etmiş oldu, hemen almadı ve bu bir gambit. Şimdi fil C dört hamlesinden sonra bir takım hamleler var ancak siyahlar bence yine hala şu anda modern satranç gözüyle baktığımda fena olmayan bir hamleyle devam etmiş. Fil B dört şah çekmiş. Şimdi beyazların bu şah hamlesine karşı yapabileceği bir takım hamleler var. Siz de isterseniz bir düşünün hızlıca. Atla mı kapatmalı, fille mi kapatmalı, şahı mı kaçmalı, piyonu mu sürmeli? Bu pozisyonda en iyi hamle piyonu sürmek. Çünkü gambit demek aslında açılışta yapılan evet taş ve piyon fedalarına deniyor ama en temelinde, özünde hızlı gelişim felsefesi var. Rakipten daha hızlı taşlarımızı geliştirmek için aslında bir takım materyal feda ediyoruz ve temelinde rakibin şahını günün sonunda merkezde yakalamak istiyoruz. Dolayısıyla bu pozisyonda beyazlarla oynayan kuvvetli oyuncu C üç ile devam etmiş. D çarpı C üç oynandıktan sonra ise hemen rokunu atmış. Bakın bir tane daha piyon feda ediyor. Şimdi siyahlar C çarpı B iki oynamış ve fil çarpı B iki ile devam edilmiş. Şimdi pozisyona baktığınız zaman beyaz fillerin inanılmaz bir şekilde uzun çaprazda konumlandığını ve siyahların şah kanadına çok ciddi derecede baskı yarattığını görüyoruz. Zaten şu anda son hamlesiyle birlikte G yedi piyonu tehdit ediliyor ve siyahların bununla alakalı net bir şekilde bir şeyler yapması lazım. Bu aktifliğin yanı sıra neden bahsedebiliriz? Beyazlar evet bir takım piyonlar feda etti ama bunun karşılığında ne yaptı? İki tane, daha doğrusu fillerini çıktı. İki filini çıktı, iki taş. At üç, rokunu attı dört. dört tempo şu anda önde. Bunu yaparken siyahlar ne yaptı? Sadece atını ve filini çıktı. Tabi buna ek olarak bir sonraki hamlelerde rok attıktan sonra örneğin diğer filini çıkmak için bir kez daha piyonu sürmesi gerekecek ve yine bir zaman kaybedecek taş geliştirme açısından. Beyazların bunu yapmak gibi bir zorunluluğu yok. Çünkü direkt taşlarını geliştirmeye hazır. Şimdi fil B iki hamlesinden sonra siyahlar oyuna fil F sekiz hamlesiyle devam etmiş ki evet sizin de anlayabileceğiniz üzere bu kötü bir hamle Çünkü artık bir defa fil F sekize geri döndükten sonra siyahlar kısa rok atmaktan tekrardan uzaklaşmış oldu. Çünkü rok atmak için aradaki taşları boşaltmak gerekiyor kural olarak. Dolayısıyla siyahlar fil F sekiz oynadıktan sonra biz beyaz olarak kesinlikle bileceğiz ki siyahların şahı merkezde kalacak. Bundan artık eminiz. Bunu sağladıktan sonra şimdi yapmamız gereken rakibin şahına yönelik bir saldırı planlamak. Bunun için de yine çok temel bir fikir var ki biz bunu merkezde kalmış şah videomuzda anlatmıştık ki ona buradan kartlardan ulaşabilirsiniz. Merkezde rakibin şahı kaldıktan sonra yapmamız gereken bir fikir var. O da şu: merkez hatlarını açmak. Merkez hatlarını açmaktan ne kastediyoruz? Hemen sizin için iki tane pozisyonu kıyaslayalım. Şu anda maç esnasındaki bu pozisyon mu yoksa şimdi gelen yeni pozisyon mu? Kesinlikle yeni gelen bu pozisyon değil mi? Merkezdeki bütün piyonları temizledikten sonra artık kalemizi E bir karesine geldiğimizde rakibin şahına saldıracak tekrar yeni bir taş oyuna dahil etmiş oluyoruz ve ağır bir taş değil mi? Kaleler ve vezirler ağır taşlardır ve daha kuvvetlilerdir fil ve ata göre ve mat etme konusunda çok işimize yarayacak. Dolayısıyla hemen maçtaki pozisyona geri döndük. Merkezde bir tane beyazların piyonu var ve beyazlar bu piyonun E hattından kalkmasını istiyor. Bunu yapmak için maç esnasında beyazlarla oynayan oyuncu çok güzel bir hamle yapmış. Piyonu E beşe sürmüş. Bir ileri sürmüş. Aslında bir nevi E hattını açmaya yönelik bir davetiye. Yani sen siyahlara diyor ki sen D altı oynarsan ben E çarpı D altı alabilirim ve E hattını artık açabilirim. Diğer bir yandan sen artık E beş sürdüğüm için atını F altı karesinden geliştiremezsin. En doğal kareden geliştiremezsin. Tabii ki objektif olarak pozisyon hala eşit gibi. Çünkü siyahlar dikkatli oynadığı takdirde, yani iyi bir satranç ustası bu pozisyonu dikkatli oynayarak siyahlarla hala pozisyonu savunup problemlerini çözmeye çalışabilir. Ancak siyahlarla oynayan oyuncu amatör bir oyuncu olduğu için D altı ile devam etmiş. Biz artık bu hamlenin çok kötü bir hamle olduğunu ve zaten bizim amacımızın E hattını açmak gerektiğini ve tamamen bizim işimize yaradığını biliyoruz. D altı hamlesinden sonra beyazlar kale E bir ile devam etmiş. Evet, E çarpı D altı da mümkündü ancak kale E bir ile direkt kalesini rakibin şahının aynı dikey üzerine yerleştirmiş aslında. Kale E birden sonra siyahlar D çarpı E beş ile devam etmiş. At çarpı E beş ve şimdi vezir çarpı D bir oynanmış. Şimdi bu pozisyondan sonra beyazlar tabii ki mat etmeye yönelik tehditlerini gerçekleştirmesi lazım. Bu sebepten dolayı direkt vezir çarpı D bir hamlesine kale çarpı D bir ile devam etseydi at çarpı E beş, fil çarpı E beşten sonra pozisyon çok fazla sadeleşecekti ve siyahlar özellikle vezirleri değişebildiğinden dolayı ciddi anlamda mat olma riskini azaltacaktı. Dolayısıyla siyahlar vezir çarpı D bir oynadıktan sonra beyazlar burada Fil çarpı F yedi şah çekiyor. Şimdi burada siyahların iki seçeneği var. Oyunda şah E yedi oynanmış ki çok kötü bir hamle. Siyahlar direkt kaybediyor ama dediğim gibi bu amatör bir oyuncu ve onun hamlelerine odaklanmak yerine bizim yapmamız gereken temel prensiplere odaklanmamız daha doğru olur. Şah E yedi hamlesinden sonra beyazlar at G altı ile devam ediyor. Şah çarpı F yedi oynanmış ve şimdi at çarpı H sekiz ve siyahlar mat oluyor. Evet, gördüğünüz gibi beyazların nispeten daha az sayıda taşı var. Ancak bu mat etmek için yeterli. Baktığımız zaman siyahların şahını merkezde bıraktık ve siyahların diğer taşlarının gelişmesini engelledik. Değil mi? Bakın mesela kalesi, fili ve diğer fili ve atı hala henüz gelişmemiş durumda. Dolayısıyla bunu sağladık ve rakibin şahını merkezde yakalayıp onu bu ya da buna benzer farklı şekillerde mat etmeye çalıştık. Evet, bu maçı ezberlemeniz sizin için çok güzel olabilir ve internette ya da turnuvalarda maç yaptığınız zaman bu maçı aklınıza getirip önünüzdeki maç esnasında benzer stratejileri, prensipleri uygulamanız size çok daha yardımcı olacaktır doğru stratejiyi bulmanız konusunda. Bu maçı ezberlemenizi tavsiye ederim. Şimdi diğer bir maça geçelim ki bu maçta aslında yine gelişimde geri kalmanın bir diğer nedenlerinden biri olan veziri erken çıkmak ve piyon avcılığı yapmakla alakalı. Hemen maça geçelim. Evet, şimdi göstereceğimiz maç yine bir usta ile amatör bir oyuncu arasında oynanmış. Aynı şekilde siyahların hamlelerine odaklanmayalım ve siyahlar şunu yapsaydı bir şey olmazdı, şöyle savunsaydı kurtarırdı gibi <laughs> bu tarz yorumlara gerek yok. Elbette daha iyi oynayabilirdi. Bizim için stratejiyi bilmek aynı şekilde önemli. Şimdi oyuna beyazlar yine E dört hamlesiyle başlamış. Siyahlar E beş oynamış. At F üç hamlesine de vezir F altı çıkmış. Kötü bir hamle değil mi? Veziri oyuna erkenden giriyor ve bunun yanı sıra siyahların doğal bir şekilde atını geliştirebileceği F altı karesini siyah vezir işgal ediyor. Bunu anlamak kolay. Hemen yine bir parantez açacağım. Bu hamleyi rakiplerinizden görmeniz eğer biraz daha deneyimli bir oyuncu iseniz zor. Bu kadar kolay örneğin veziri oyuna erkenden girmeyebilir. Ama yine benzer fikirlerle oyunun herhangi bir anında deneyimli bir oyuncu olsa dahi buna benzer stratejik hatalar yapabilir. Ki bir sonraki maçta bunu da göstereceğim. Şimdi bu maça hemen geri dönelim. Vezir F altı hamlesinden sonra beyazlar at C üç ile devam ediyor. Hemen at D beş tarzı fikirleri cebine koyuyor. Ya hemen ya birkaç hamle sonra bunu oynayabilir. Ancak siyahlar direkt bunu engellemek adına C altı ile devam etmiş. Şimdi iki tane atımızı geliştirdik ama bunu yaparken rakip sadece vezirini geliştirdi ve birkaç piyonla oynamak durumunda kaldı. Şimdi bundan sonra yapacağımız temel strateji ne olmalı? Veziri oyuna erkenden girdiği için onu sürekli tempolu bir şekilde taşlarımızı hem geliştirip hem veziri isteyecek şekilde geliştirmemiz lazım.
Bunu yaptığımız sürece biz taşlarımızı geliştirirken rakip sürekli vezirle oynamak ve diğer taşlarını geliştiremeyecek durumda olacak aslında. Şimdi bu pozisyonda beyazlar D dört ile devam etmiş, E beş piyona saldırılıyor. E çarpı D dört oynandıktan sonra ise piyonunu E beşe sürmüş, bir kez daha veziri istemiş. Siyahlar da vezirini G altı karesine kaçmış. Evet, bu pozisyon kritik arkadaşlar. Çünkü bu pozisyonda eğer rakibin son hamlesiyle birlikte yaptığı blöfü kabul eder isek istediğimiz o aktifliği kazanamayız. Benim size bu videoda gösterdiğim bu stratejiler kesinlikle taktik hesaplamalardan ayrılamaz bir bütün ve iyi bir hesap gücüne sahip olmadan kesinlikle bunları başarılı bir şekilde uygulayamazsınız. Bu pozisyonda siyahlar vezir G altı ile devam ettikten sonra vezirin G iki piyonuna baktığını görüyoruz. Dolayısıyla fil D üç oynayamadığımızı ve rakibin vezirini artık güzel bir şekilde isteyemeyeceğimizi düşünüyor olabiliriz. Ancak iyi bir hesap gücüne sahip isek burada rakibin vezir G altı hamlesini, blöf hamlesini fil D üç ile görmezden gelebiliriz. Yani G iki piyonunu almasını isteyebiliriz çünkü rakip sürekli vezirle oynadığı takdirde dediğim gibi gelişimini aksatacak. Ki beyazlı oynayan oyuncu burada fil D üç ile devam etmiş. Fil D üç hamlesinden sonra vezir G iki çok kritik. Yoksa vezir G altı hatasını kabul etmiş oluyor. Vezir G iki, kale G bir ile tekrardan istedik. Vezir H üç kaçmak zorunda. Kale G üç bir kez daha istedik. Vezir H beş, kale G beş bir kez daha istedik. Vezir H üç, fil F bir. Şu anda istemeye devam ediyoruz. Vezir E altı gitmek durumunda. At çarpı D dört tempoyla piyonunu yedik ve vezirini istedik. Vezir E yedi kaçtı ve şimdi at E dört ile atımızı D altı karesine yönlendirmeye çalıştık. Şimdi buraya kadar bence anlaşılması gayet kolay. Beyazlar rakibin vezirini dikkatli bir şekilde, altını çiziyorum, sürekli tempo ile istedi. Bunu dikkatsiz yaparsak rakip hem vezirini kaçıp hem bizim taşlarımızı da toplayabilirdi. Dolayısıyla iyi hesap yapmakta fayda var. At E dört hamlesinden sonra siyahlar birazdan kendisine gelecek tehlikeleri fark edip daha dikkatli hamleler yapması gerekiyordu. Ancak bu pozisyonda H altı ile devam etmiş ve yine bir piyon hamlesi oynamış. Kötü bir hamle. Kaleyi istiyor tabii ki. Ancak beyazlar bu tehdidi görmezden gelip karşı bir tehdit yaratabiliyor. Bu da at F beş hamlesiyle mümkün. At F beş ile E'deki vezir tekrardan tehdit ediliyor. Vezir E altı oynanmış. At F D altı, fil çarpı D altı, at çarpı D altı tekrardan şah. Şah D sekiz kaçtığında ise fil C dört tekrardan gelerek E altıdaki vezire ve vezir kaçtıktan sonra ise F yedi karesine bakar hale gelmiş olduk. Gördüğünüz gibi Taşlar şu anda bir ahenk içerisinde birbirlerini koruyacak şekilde gelişiyorlar. Fil C dört hamlesinden sonra siyahlar vezir E yedi ile devam etmiş ki bence yapması gereken herhalde tek hamle. Hala pozisyon tabii kayıp. Vezir E yedi hamlesinden sonra beyazlar at çarpı F yedi şah ile devam etmiş. Şimdi burada siyahlar şah C yedi ile devam etmiş ve burada sizin düşünmenizi istiyorum. Birazcık zaman vereceğim size. E, bu pozisyonda şah C yedi hamlesinden sonra beyazlar oyunu nasıl çok güzel bir şekilde bitirmiş olabilir? Evet, bu pozisyonda beyazlar vezir D altı oynamış. Vezir D altı. Normalde rakibin şahı zayıf iken vezirler kes, vezirlerin değişilmesi çok doğru kabul edilmiyor. Ancak burada devamında sürekli şah çekmeye devam edebildiğimiz için aslında bu vezir takasına e, girebiliyoruz. Vezir D altıdan sonra vezir çarpı D altı oynanmış. E çarpı D altı, şah B altı gitmek zorunda. Fil E üç şah, C beş oynanmak zorunda. Fil çarpı C beş, şah A beş oynanmış. Şimdi burada yine size bir soru daha sormak istiyorum. Birazcık hızlı geçiyorum bu arada, fark etmişsinizdir. Çünkü kritik anlarında durup genel arka planda hamlelerden ziyade neler olduğundan bahsetmeye çalışıyorum. Hamleler genel olarak bizim için inanılmaz önemli değil bu videoda. Arkadaki mantık bizim için önemli. Şah A beş oynadıktan sonra iki hamlede acaba nasıl mat yapabiliriz? Ve hemen bir tüyo vereyim. Bu tarz pozisyonlarda ya da satrançta genel olarak başarılı olmak için, mat yapabilmek için hayal gücü dediğimiz bir şeye ihtiyacımız var. Bu pozisyonda iki hamlede matı bulabilmemiz için kendimize şu soruyu sorabiliriz. Hangi taşımız nerede olsaydı mat ederdik? Yani bir taşı alacaksınız, istediğiniz herhangi bir taşı istediğiniz herhangi bir kareye koyacaksınız ve mat olacak. İlk başta bizim şemayı aklımızda kurmamız lazım. Sonra onu yapıp yapamadığımızı hesaplamamız lazım. Mesela ben bu pozisyona baktığımda hemen e, beyazların A iki karesinde piyonu olmasaydı örneğin A hattındaki kale direkt siyah şahı mat edecekti diye görüyorum. Ama tabii baktığım zaman A ikideki piyonu o hattan kaldırmak kolay değil. Ama genel olarak A hattına bir tane e, kale getirsem mat oluyor. Bunu yapabiliyor muyum? Evet. Kaleyi A üçe getirebilseydim eğer mat olacaktı. Kale A üçe gidiyor mu? Gidiyor. Nereden? G üç karesinden. O zaman kale G üç oynuyorum. Bir sonraki hamle kale A üç istiyorum ve rakip bunu engelleyemiyor. Nitekim oyunda B beş oynamış ve kale A üçten sonra siyahlar mat olmuş. Evet, gördüğünüz gibi bu iki oyunda merkezde kalmış şah ve bunun etrafındaki benzer, bununla bağlantılı diğer bir konular olan vezirin oyuna erkenden çıkması ve açılışta yapılan piyon avcılığının nasıl cezalandırılabileceğine yönelik yine ikinci bir örneğe baktık. Şimdi göstereceğim örnek Başlangıç seviyesindeki bir oyuncu olmaktan çok uzak, siyahlarla oynayan bir büyük usta. iki bin altı yüz seviyesinde bir büyük usta ve bir büyük usta bile açılıştaki gelişime önem vermediği takdirde nasıl hızlı bir şekilde hezimete uğratılabiliyor? Bunun örneğini göreceğiz. Hemen yan tarafa iki boyutlu tahtamız geliyor. Evet, maça hemen başlayalım. Beyazlar E dört ile oyuna başlamış. Siyahlar C beş oynamış. D dört, C çarpı D dört ve C üç ile Smith-Morra gambitine girilmiş. C üç hamlesinden sonra siyahlar elbet bu gambiti kabul edebilir ya da D üç ile reddedebilir. Ancak oyunda at F altı ile devam etmiş siyahlarla oynayan büyük usta ve pozisyonu Alapin savunmasının at F altı varyantına transpoze etmek istemiş. Şimdi burada fil D üç ile devam edilmiş. Biraz garip bir hamle ama oynanılabilecek bir hamle. Fil D üç, vezir A beş, at F üç, at C altı, kısa rok, D çarpı C üç ve at çarpı C üç. Evet, gördüğünüz gibi beyazlar aslında biraz daha gelişimde önde ve siyahların son aslında yaptığı iki üç hamleyle beraber, ki özellikle vezir A beş hamlesiyle beraber birazcık oyunu kendi aleyhine dönüştürdüğünü söyleyebiliriz. Vezir oyuna erkenden girdiği için. Şimdi bu pozisyondan sonra siyahlar tabii ki doğal olarak E altı ile devam etmiş ve hemen filini çıkıp kısa rok atmak istiyor mantıken. Tabii beyazların buna izin vermemesi lazım. Oyundan bir avantaj elde etmek istiyorsa. Bir kez siyahlar file yedi ve kısa rok atmayı başarırsa oyun normal bir hal alacak. Normal seyrine tekrardan girecek. Dolayısıyla beyazlar bunu istemiyor. Beyazlar siyahlar E altı oynadıktan sonra fil D iki ile filini siyah vezirin olduğu çapraza yerleştirmiş ve beyaz atı herhangi bir yerden açabilmeyi tehdit etmiş. Şimdi fil D iki hamlesinden sonra siyahlar vezir C yedi ile devam etmiş ve şimdi burada işte neden hızlı gelişimin çok önemli olduğunu ve dakik olmamız gerektiğini gösteren benzer bir örnek. Beyazlar bu pozisyonda E beş ünlem oynamış ve tekrar bir kez daha piyonunu feda ediyor. E beş. Siyahlar at çarpı E beş oynamış ve şimdi burada beyazlar at B beş ile siyahların vezirine bir kez daha tempoyla saldırmış. Vezir B sekiz, at çarpı E beş oynanmış şimdi. Vezir çarpı E beş, kale E bir, bir kez daha vezir tehdit ediliyor. Siyah vezir düzgün bir kareye kaçamıyor çünkü aynı zamanda at B beşten C yedi karesine gelip çatal atmasını da engellemesi lazım. Dolayısıyla vezir B sekiz tek hamle. Vezir B sekiz oynandıktan sonra ise şimdi beyazlar kale C bir oynuyor ve at C yediyi bir kez daha destekliyor. Dolayısıyla siyahların bu konuda çok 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 dikkatli bir şey yapması lazım. Bu pozisyonda bir takım seçenekler var. Zaten şah D sekiz oynarsa beyazlar çok mutlu. Çünkü siyah şah hiçbir zaman rok atamayacak ve merkezde kalmış şaha mat yapmaya çalışmak çok daha kolay olacak. Dolayısıyla siyahların pratik olarak iki seçeneği var. Bir tanesi at D beş oynamak, bir tanesi fil D altı oynamak. Şimdi fil D altı oynayamıyor.
Ve burada neden taktiğin de önemli olduğunu, birbirinden ayrılamaz bir bütün olduğunu bir kez daha görüyoruz. Fil D altı oynarsa beyazların inanılmaz bir hamlesi var. Kale çarpı C sekiz şah. Vezir yemek zorunda. Vezir çarpı C sekiz ve şimdi at çarpı D altı ve gördüğünüz gibi inanılmaz bir çatal ve beyazlar oyunu bu şekilde kazanırdı. Dolayısıyla oyunda siyahla oynayan büyük usta burada fil D altı tabii ki de çıkmadı ve at D beş ile devam etti. Ancak oyun hala beyazların avantajlı olduğu şekilde devam ediyor diyelim. At D beş ile C yedi karesinden çatalı engelledikten sonra beyazlar burada fil C üç ile yine çok kuvvetli bir hamle yapıyor. Fil C üç. Fikir şimdi fili E beş karesine koymak. Çünkü D altı oynanması az önce belirttiğimiz D altı karesinden çatal imkanları verdiği için siyah tarafından yine oynanamayacak. Dolayısıyla fil C üçün çok önemli bir isteği var. D altı oynamak. Şimdi bu pozisyonda fil C üç hamlesinden sonra siyahlar D altı hamlesiyle devam etmiş. Tabii ki de fil E beş hamlesini engellemesi lazım ve beyazlar da son olarak vezir F üç oynamış. Ve aslında ben maçı burada kesmek istiyorum ve beyazların ne kadar doğru bir şekilde oynadığını ve bunu yaparken siyahların nasıl bir sürü piyon hamlesi yapmak zorunda kaldığını ve beyazların gelişimine boyun eğdiğini görmüş olduk. Evet, videoda bahsetmek istediklerim az çok bu kadardı. Dediğim gibi bana çok sıklıkla sorulan bir soruydu bu. Genellikle satranç oyuncuları hızlı bir şekilde başarıya ulaşmak için, kendi reytinglerini artırmak için bir takım hap bilgiler istiyorlar. Dolayısıyla ben genellikle bu tarz sorulara size bu videoda anlattıklarımı daha kısa versiyonuyla tabii ki de onlara açıklamaya çalışıyorum. Yani normalde bu işin çok kolay olmadığını ama hızlı bir şekilde yükselmek istiyorsanız açılışta her maçta yapılması gereken bir strateji olduğu için ve seviye fark etmeksizin yapılması gerektiği için bunlara çok hakim olunması gerektiğini söylüyorum. Umarım bu videoyla beraber ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Güzel örneklerle umarım anlayışınızı pekiştirebilmişizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu ve buna benzer farklı içerik önerileri için yorumlar bölümünde bize fikirlerinizi söylemeyi, daha fazla içeriklerimizi kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.